Samimiyetsiz ve itici bir insansın. Hiçbir özelliğin yok. Taklitçi bir insansın. Kurgucusun. Arda'yı sen kullandın. Sen kimsin ki?
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz gerginim çünkü karşımda hater'ım var. Ona bana atmış olduğu bir DM üzerinden ulaşıp böyle bir video çekmek istediğimi söyledim ve bana yeterince nefret dolu olduğunu hissedince de onunla çekmeye karar verdim. Videoya başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Merhaba, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sen?
İyiyim, hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Video boyunca istediğin kadar rahat olabilirsin.
Zaten ben rahat olacağım. Sen kendi keyfine bak.
Tamam. Videoda hiçbir şekilde ismin, yüzün, hiçbir bilgin görünmüyor. Zaten kendini şu anda kameralardan görüyorsun. Ve video yayınlanmadan da sana izleteceğim. Beğenmediğin, hoşuna gitmeyen bir yer olursa sen de revize verebilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Öncelikle direkt sormak istiyorum. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Benden neden nefret ediyorsun?
İlk öncelikle senden nefret etmiyorum. Sadece davranışlarını antipatik bulduğum için seni sevmiyorum. Ve ikinci olarak da yani sosyal medyaya yansıttığın hayatın, hikayene koyduğun kahve fotoğrafı ya da ne bileyim 15 saniye çektiğin playback videoları benim için emek ifade etmiyor. Ve 20 yaşında evinin ve arabanın olması beni sinir ediyor, rahatsız ediyor.
Öncelikle beni antipatik buluyor olabilirsin. Buna saygı duyarım. Bu tamamen kendi fikrin. Fakat emek vermeden 15 saniyelik playback videoların ya da storylerin dedin. Ben buna katılmıyorum çünkü benim yaptığım iş attığım storylerden ya da çektiğim playback videolardan ibaret değil. Özellikle son 6 ay.
TikTok'ta ne çekiyorsun? Yani paylaştığın 15 saniyelik videolar.
Şöyle söyleyeyim. Ben senin lafını bölmüyorum bu arada. Sen de aynı hassasiyeti gösterirsen sevinirim.
Bilmiyorum, seni görünce böyle bir irti oluyorum.
Anladım. Şöyle söyleyeyim, ben playback videoları çekmiyorum ya da kahve storyleri atmıyorum demiyorum. Yaptığım iş sadece bundan ibaret.
Zaten diyemezsin.
Yaptığım iş sadece bundan ibaret değil. Ben son zamanlarda YouTube yapıyorum ve YouTube videoları gerçekten bazen yeri geliyor gece 4'e 5'e kadar çekim yaptığımız oluyor. Aynı şekilde TikTok'a atmış olduğum videoların bile çok küçük bir kısmı playback. Oraya bile çok uzun 1,5 dakikalık, 2 dakikalık içerikler çekiyorum. O yüzden ben emek vermediğimi düşünmüyorum çünkü gerçekten çok yoruluyoruz ve bunun sadece video çekmesi de değil. Arka planda içerik planlaması, düşünmesi, toplantıları, işbirlikleri, onların çekimleri vesaire de var. O yüzden de göründüğü kadar basit bir iş olmadığını ve gerçekten de uğraştığımı söylemek istiyorum. Bu yüzden ben emek vermediğimi düşünmüyorum açıkçası. Ve bu işten kazandığım parayı da hak ettiğimi, evime, arabama da bu başarım sayesinde sahip olduğumu düşünüyorum.
Bir şeyleri başardığını düşünebilirsin ama ben senin ne başarılı olduğunu ne de yetenekli olduğunu düşünüyorum. Samimiyetsiz ve itici bir insansın.
Söylemiş olduğum gibi ben sana bu samimiyetsizlik ve iticilik konusunda bir şey diyemiyorum. Bu senin kendi görüşün, saygı duyuyorum. Ama tekrardan söylüyorum. Ben başardıysam bence yeteneğim var ve gerçekten uğraştığım için başardım. Çünkü emek yoksa yemek yoktur hiçbir zaman ve ben ne kadar uğraştığımı, çabaladığımı ve bu işi ne kadar istediğimi ben biliyorum. Siz sadece perde önünü gördüğünüz için, perde arkasını bilmediğiniz için böyle düşünüyor da olabilirsiniz. Buna da saygı duymak zorundayım yani. Hak da veriyorum. Öyle görünüyor çünkü.
Yani senin başarıdan kastın hareketlerin çocuk ve şımarıkça mı olması?
Çocukça olduğuna hak veriyorum. Bu kötü bir şey değil bence. Çünkü ben enerjik ve hareketli bir insanım. Çocukça davranış da sergiliyor olabilirim. Bence gayet normal. Ama şımarıklık konusuna katılmıyorum. Çünkü neye göre, kime göre bir şımarıklıktan bahsediyorsun onu da bilmiyorum. Ama çocukça davranıyor olabilirim. Çünkü zaten videolarımı çocuklar izliyor. Çocuklara hitap ediyorum. Onların da enerjimi sevdiğini düşünüyorum. O yüzden çocukça olabilirim. Bu kötü bir şey mi yani?
Bence kötü bir şey çünkü yaşın gibi ve olgun davranman gerektiğini düşünüyorum. Özgün bir insan değilsin, hiçbir özelliğin yok. Kendine ait ne bir videon, ne bir duruşun, ne bir stilin. İnsanları taklit ediyorsun.
Şöyle söyleyeyim, özgün olmadığımı düşündüren ne oldu?
Herkes gibisin. Giyimin, konuşman, davranışların çok sıradansın. Bir anlam ifade etmiyorsun.
Sosyal medya çok büyük bir platform ve burada içerik üreticileri ve bunları takip eden bir kesim var. Bu noktada herkes birbirinden bir şeyler görebilir, beğenebilir, bunları rez alabilir, uygulayabilir. Bence bu da kötü bir şey değil. Keza aynı şekilde benim çok fazla takip ettiğim yabancı influencer var. Çok sevdiğim insanlar var. Mesela ben Eylül Sani'nin bütün videolarını izleyip onun videolarıyla büyümüş bir insanım ve onun düşünce yapısı, fikirleri, her şey benim çok hoşuma gidiyor ve ben bunu her zaman gururla söylerim. Onun gibi benim çok severek başarılı bulduğum çok insan var. Ben bunun taklitçilik olduğunu düşünmüyorum ve kendi stilim, tarzım olduğunu da düşünüyorum. Sonuç olarak burada insanlardan bir şeyler görüp onları uyguluyor olmamız bizim tamamen o insana bürünüyor olduğumuz anlamına da gelmiyor. Bizi sosyal medyada yansıttığımız kadarıyla görüyorsunuz. Beni gerçekte tanımış olsan benim kendime has bir kimliğim olduğunu bilirdin. Sosyal medyada herkes bu linci yiyor. Taklit ediyorsun, onu kopyalıyorsun, bunu kopyalıyorsun ama bana karşı özellikle bu tepki çok fazla olmaya başladı son zamanlarda. Yaptığım en ufak hareket, davranış ya da herkesin çekmiş olduğu bir akımı çekmem bile birilerine yorulabiliyor. O yüzden ben artık bu konuda bir şey söylemeyi de kestim. Çünkü dediğim gibi herkes birbirinin videosunu çekebilir. Herkes birbiriyle aynı giyinebilir. Bence bu hiç yanlış bir şey değil. Bu onları taklit ettiğimiz ya da kendi kimliğimizin olmadığı anlamına gelmiyor.
Sen öyle düşünebilirsin ama benim hem fikrimce taklitçi bir insansın.
Çok değiştin. İlk videolarında pasif ve çirkindin. Parayı bulunca ilk işin estetik yaptırmak oldu. Kendini değiştirdin. Yani bence birazcık kendini sevmeli ve birazcık kendine barışık olmalısın.
Çirkin kelimesine katılmıyorum çünkü bence herkes güzeldir. Herkesin kendince bir güzelliği vardır. O yüzden ki bu kelimenin çok yanlış olduğunu düşünüyorum öncelikle. İkinci olarak yaptırdığın estetikler diyorsun ama ben sosyal medya sonrasında sadece burun ameliyatı oldum ve onu da öncesinde sağlık probleminden dolayı olmak zorundaydım. Benim senelerdir geniz eti problemim var ve benim sosyal medya öncesindeki sesim bile farklıydı. Keza ben bunu sadece estetik amaçlı da yaptırmış olabilirdim. Bu da kötü bir şey değil. Bunu da gururla söylerdim. Çünkü ben sosyal medya sayesinde kazanmış olduğum başarıdan dolayı kazanmış olduğum parayla kendimi ödüllendiriyor olabilirim. Benim para kazandıktan sonra burun ameliyatı olmam ya da kendimde değişiklikler yapmam benim kendimi beğenmediğim, özgüvensiz olduğum anlamına gelmiyor. Eğer öyle olsaydı senin tabirinle çirkin halimle sosyal medyaya başlamazdım. O zaman da şu anda da kendimi gayet seviyorum. Özgüvenli olduğumu düşünüyorum. Ve değişiklik herkese iyi gelen bir şey. Hatta kendimi sürekli geliştirmeye çalışmam her konuda bence artı bir şey. Senin bahsettiğin gibi özgüvensizlik ya da negatif bir konu değil. Şimdi bana atmış olduğun ve seni bulmuş olduğum DM'i okumak istiyorum eğer izin olursa.
Tabii ki de.
Bunu bir davet story'me yazmışsın. Başında ıy diye bir kelime kullanmışsın. Sonrasında da bu varoşlukla seni de ünlü edip bu etkinliklere katılmanı sağladılar ya. Hepsi de senin gibi mal kitlen. Anca 3 yaşındaki bebekleri kandırırsın zaten. Böyle bir şey yazmışsın, sana sormak istiyorum. Bunu yazarken ne düşündün? Ya da şu anda hala böyle mi düşünüyorsun? Neden böyle bir şey yazdın?
Evet, hala böyle düşünüyorum. Çünkü sen ve senin gibi insanlar 3 yaşındaki çocuklara, bebelere hitap eder. Ben ve benim gibi insanlar zaten sizinle işi olmaz. Yani zaten 3 yaşındaki bebeler sizin kurgu videolarınıza inanır.
Sana videonun başında da söylemiş olduğum gibi bana istediğin gibi konuşabilirsin. Buna asla karışmayacağımı söyledim. Fakat benim kitlem ve beni takip eden insanlar hakkında bu şekilde konuşman ve bebeler demen, 3 yaşındaki veletler demen, bunları kesinlikle bunlara saygı duymuyorum ve böyle konuşmamanı senden rica edeceğim. Çünkü onlar benim takipçilerim ve beni seven insanlar, benim kitlem ve bir noktada buralara gelmemin en büyük sebebi onlar. O yüzden öncelikle buna hassas davranırsan gerçekten sevinirim. İkinci olarak da kandırmaktan kastın nedir?
Kurgucusun.
Neden kurgucu olduğumu düşünüyorsun?
Oyuncusun, zaten oyunculuk yapıyorsun. Tüm YouTuber'lar senin gibi kurgu videoları çekiyor. <laughs> Yani bir de senin özellikle korku videoların çok komik ve inandırıcı değil.
Tüm YouTuber'lar da mı oyuncu?
Hepinizin oyuncu olmasına gerek yok ama hepiniz kurgucusunuz. Ama en iyi kurgucu sensin. Senden öte bir insanı görmedim. Yani hatta bazen <laughs> videolarını izlediğimde ya bu kız Şizofren mi diye kendi kendime soruyorum.
Şöyle söyleyeyim, benim kamera önü olsun, arkası olsun yer aldığım çok çekim oldu ve çok fazla YouTuber arkadaşımla da çekim yaptım ve hiçbirimizin videolarının kurgu olduğunu kabul etmiyorum. Bunları çok fazla kışkırtma ya da korku içerikleri çektiğimiz için söylüyor olabilirsin, düşünüyor olabilirsin ama bu içerikler kurgu olarak değerlendirilseydi ya da insanların gözüne böyle gelseydi bu kadar rağbet görmezdi ki hepimiz bu tarz içerikler çekmezdik diye düşünüyorum. Ama sen sevmeyebilirsin.
Ben kurgudan ibaret olduğunu söylüyorum. Sevmediğimi dile getirmedim.
Kurgu olarak da görüyor olabilirsin. Ben bu konuda kurgu olmadığını söylemekten başka bir şey söyleyemem. Ne arkadaşlarımın ne de benim videolarımız kurgu değil. Ama böyle görüyor olabilirsin. Yine saygı duyarım. Peki bana sormak istediğin başka bir şey var mı?
Aynen var.
Buyur.
Zaten en çok parayı kazanan sizsiniz. Böyle olduğu halde bütün PR paketleri size geliyor. Sizin yerinize ihtiyaç sahipleri insanlara gidebilir. Hayatı resmen torpilli yaşıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, benim işim influencerlık. Yani hayatımı, tecrübelerimi, giydiklerimi, kullandıklarımı takipçilerime influence etmek.
<laughs> Influence etmek mi? Yani 19 yaşında ne gibi bir tecrübeyi insanları influence edebilirsin ki ve senin gibi biri?
Ben 20 yaşındayım öncelikle.
Çok değişti.
İkincisi, yani şöyle söyleyeyim, ben sonuç olarak bu işi yapıyorum ve gün geçtikçe de bu işte tecrübe kazanıyorum. Ve ilk soruna cevap vermem gerekirse zaten benim yaşımın küçük olması benim bu işi yapmam için daha avantajlı kılıyor beni. Çünkü benim gibi insanlara, benim yaşımdaki insanlara hitap ediyorum. Hani
Ama ilk başta çocuklara hitap ettiğini söyledin. Ne oldu da şimdi gençler oldu?
İlk konuşmamızda da söylediğin gibi hani bana dedin ya Instagram'da story atıyorsun, TikTok'ta playback atıyorsun, YouTube'da video çekiyorsun. Ben çok çeşitli içerik üreticisiyim. Benim Instagram yaş ortalama kitlem 18-24 yaş arası. YouTube daha 18-6 ve TikTok'ta her yaştan kesim beni takip ediyor. O yüzden burada benim deneyimlerimi influence etmekten kastım tabii ki benim yaşıtım genç kızların takip ettiğini düşünüyorum. O yüzden de beni çok büyük çoğunlukla çocuk takip ediyor olabilir. Ama bu benim genç kitlemin olmadığı anlamına gelmiyor. Ya da yeri geliyor yaşı çok büyük bir insan, hatta yaşlı kategorisindeki biri bile benim bir videomu görmüş olabiliyor. Dediğim gibi sonuçta çok çeşitli ve çok fazla platformda içerik üretiyorum. İkinci olarak ben tecrübelerimi insanlara influence ettiğim için markalar doğal olarak bu ürünleri deneyimlememiz için bizi seçiyorlar. Çünkü bunu deneyimleyip size iyi ya da kötü şekilde aktarmak, önermek de bizim görevimiz. Bu bizim işimiz. O yüzden biz bunu yapmasak insanlar neye göre bir ürünü alacak, kullanacak, deneyimleyecek? Zaten bu benim işim olduğu için bunu ayrıcalık olarak göremiyorum. Ama torpil kısmından neyi kastettiğini anlamadım açıkçası.
Açıkça net olduğumu düşünüyorum. Bir videom viral oluyor, o kızda oynuyorsun ya da Kim Milyoner'e seçiliyorsun. Senin yerinde olmak isteyen, oyuncu olmak isteyen binlerce insan varken neden senin bir videon viral oldu diye o kızda oynuyorsun ya da Kim Milyoner'e seçiliyorsun? Senin yerinde olmak isteyen binlerce insan var. Senin vasfın ne? Sen kimsin ki?
Şöyle söyleyeyim, benim yer almış olduğum projeler Kim Milyoner Olmak İster, O Kız, Kasaba Doktoru'ndan ibaret değil. Ben sosyal medya öncesinde 4 sene oyunculuk eğitimi aldım ve asıl oyuncu olmak istiyordum. Zaten bunun eğitimini aldım, belgem de var. Ve ben zaten belgenin fotoğrafını sana bu videodan sonra göstereceğim ve buraya bir yere de koyarız zaten.
Nerede?
Ben zaten oyuncu olmak isterken fenomen oldum ve benim sosyal medya öncesinde sizin görmemiş olduğunuz birçok projem var. Böyle olmaya da bilirdi. Ben sadece TikToker'ım diye ya da fenomenim diye de seçiliyor olabilirdim. Keza Kim Milyoner Olmak İster'e de bence bu yüzden beni seçtiklerini düşünüyorum. Fakat bu da kesinlikle ayrıcalık değil. Çünkü ben sonuç olarak sosyal medyada yükseldim ve bir başarı elde ettim. Ve bundan dolayı beni alıyorlarsa, seçiyorlarsa bunun bir ayrıcalık değil, başarımdan kaynaklı bir ödül olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak ben sosyal medyada uğraşarak ve çalışarak bir başarı elde ettim ve bence bu kitleye ulaşmak ve ulaştıktan sonra da bunu sürdürebilmek, bu kitleyi çoğaltabilmek kolay bir şey değil. Evet, doğru söylüyorsun. Benim o kızdaki projem sadece viral olan bir videomdan dolayı gerçekleşen bir projeydi. Ama Arda ile çekmiş olduğum devlet videosu totalde 500 milyonun üzerinde görüntülenme aldı. O dizide bu sahneyi canlandırmamız veya yer almamız benim toplam kaç milyonluk kitlem varsa hepsinin o diziyi o gece izleyeceğini gösteriyor. Evet, bunun için beni seçmiş olabilirler. Bu bir başarının ödülüdür bence. Ayrıcalık ya da torpil değil.
Arda'ya değinmişken bunu da dile getirmek istiyorum. Kardeşinle ünlü oldun, Arda'yla ünlü oldun, Arda'yla videoların patladı ve bir anda Arda videolarda gözükmemeye başladı. Arda'yı sen kullandın, kendin de dedin. Arda'yla patlayan videom sayesinde o kızda oynadım. Neden kardeşini kullandın?
Kardeşimi kullanmadım. Evet, ben sosyal medyaya Arda ile çekmiş olduğum içeriklerle başladım. O şekilde patladım. Ama videolarımız viral olmaya başladıktan çok kısa bir süre sonra Arda çok büyük bir tanınırlığa ulaştı ve hala Arda'yı Türkiye'de tanımayan neredeyse kimse yok. Böyle bir şöhrete çok kısa zamanda ulaşmak onun psikolojisinde negatif şeylere yol açmaya başladı ve eğitim hayatı da aksamaya başladı. Bunu gördüğüm için benim Arda ile çekmiş olduğum her video en az 15-20 milyon görüntülenme almasına rağmen ben kardeşimin psikolojisi ve eğitim hayatı için onunla video çekmekten vazgeçmek zorunda kaldım. Aslında kullanmaktan ziyade tam tersi ben burada çok büyük bir fedakarlık yaptığımı düşünüyorum. Ama bu olay bile benim çok büyük bir linç yememe sebep oldu. Çünkü insanlar, tekrar söylüyorum, hiçbir olayın perde arkasını bilmiyorlar. O yüzden böyle düşünmen normal ve ben eğer Arda'sız bir hiç olsaydım Arda'dan sonra hiçbir videomu izletemezdim ve şu anda bu videoyu
Zaten 3 yaşındaki bebeler izletiyorsun.
Bak lütfen benim takipçilerime bebeler diye hitap etme. Ben bu konuda bir kere daha uyardım seni. Bunu asla kabul etmiyorum. Saygısızlık olarak görüyorum. Neticede ben sana hiçbir saygısızlık yapmadım. Bana sormak istediğin başka bir şey var mı?
Hayır, yok.
Anladım. O zaman ben sana sorayım. Bugün karşıma geçtin. Belki bunu hiçbir şekilde tahmin etmeyerek yazmıştın o DM'i. Ama bugün konuştuk ve biraz da olsa tanıştık. Sormak istiyorum. Fikirlerinde değişme oldu mu? Hala aynı mı düşünüyorsun? Değiştiyse neler değişti?
Evet, bazı fikirlerim değişti. Emek ve Arda konusu ve burada seninle birlikte saatlerce arka planda bulundum, işte bu videoyu çekmeye çalıştık ve gerçekten anladım ki videolar sadece 15 saniyelikten ibaret playback videoları değil. Arda konusunda da dediğin gibi arka planda yatan mevzuyu bilmediğim için kardeşini kullanmak olarak gördüm ama sen sadece kardeşinin iyiliğini düşünerek eğitim hayatını ve onun mentalini düşünmüşsün. Benim fikrimi değiştiren iki düşünce emek ve Arda konusudur. Başka hiçbir şey benim fikrimi değiştirmedi.
Anladım. Tekrardan saygı duyuyorum. Sonuç olarak ben seni hani ikna etmek için çağırmadım. Sadece seninle yüzleşmek istedim. Geldiğin için teşekkür ederim. Videoma katıldığın için de teşekkür ederim. Dediğim gibi videoyu zaten sen de izleyeceksin. Kendine iyi bak. Umarım sosyal medyadan izlediğin içerik üreticilerine belki biraz daha nazik olabilirsin. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Benim için biraz değişik bir tecrübe oldu gerçekten. Çünkü hater'ım, cidden hater'ım. Yani ben zaten fikrini değiştirmek için bu konuşmayı yapmadım. Ama onunla yüzleşmek istedim. Çünkü hepimize sosyal medya üzerinden çok çeşitli yorumlar geliyor. İyi ya da kötü. Sonuç olarak biz burada içerik üretiyoruz ama kimseyi görmüyoruz. Ve hepsi bizi görüyor. Sosyal medyadan takip ediyor bazıları, bazıları da sevmiyor. Ama herkes bir düşünceye sahip oluyor ve bunu belirtiyor. O yüzden de ben bugün o yorum yazanlardan birini canlı olarak gördüm. Benim için çok değişik bir tecrübeydi. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.